Belediyesi olarak vatandaşlarımızın taleplerine kulak verdik ve Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan katlı otoparkı hizmete açtık. Otoparkımızda üç yüz yirmi iki araçlık park yeri bulunmaktadır. Engelli vatandaşlarımızı da unutmayarak yüzde on kapasiteyi kendileri için ayırmış bulunmaktayız. Engelli vatandaşlarımıza pozitif ayrımcılık yaparak zemin katı kendilerine ayırdık. yedi yirmi dört güvenlik kamerasıyla takip edilen otoparkımıza vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla araçlarını bırakabilirler.
Merhabalar, ben eee, böyle bir hizmeti verdiği için Efeler Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Çok eee, iyi oldu ki eee, zaten yerleşim olarak çok sıkı, çok dar. Devamını diliyoruz.
Adım Süleyman Ertem. Yani çoktan beri bu e, otoparkın açılmasını istiyorduk yani. İstiyordum daha Türkçesi. Mağdur olmuştum yani ben kendi şahsıma. E, çok memnunum yani. Çok teşekkür ederim sebep olanlardan, belediyemize.
Park yeri gerçekten sıkıntıydı. Açılması bizim için iyi oldu. Çözüme kavuşmuş oldu. Yani memnunuz. Şu an için bir e, sıkıntımız yok. Teşekkür ederiz Efeler Belediyesi'ne bize bu anlamda yardımında bulunduğu için.
Çok iyi buluyorum. Bir arabamı Aydın'da park edecek yer yok. Buraya evime de yakın. Çok memnunum. Çok iyi. Efeler Belediyesi bu hizmeti getirdiği için teşekkür ederiz kendilerine. Sağ olsun.